Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in 13. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Tam bir 12-13 gün oldu. Eee ama size bir sürprizim var. Türkçe ama yükledim. Bakın altta joblar artık tüm silahçılarda diye bir mesaj çıktı. Görmüşsünüzdür. Hemen başlayalım özlemiş miyim? La imrakım tutmadı. Kaçma. Oh. Seviyorum sizi ya. Hey merhaba adamım. Ha bu ne? La dur adam gelsin dur. Dur adam gelsin. orospunun çocuğu. Bak ben benim arkadaş yazdı. Senin annen kaçsın annen dur kaçma. Ben bunu altıma alacağım ben Ben de onu yazacağım. Silahla öldürmem ben bunu. orospun çocuğuna bak ya yaya geçişindeki adamı eziyor. Ne hukuk tanıyor ne başka bir şey. Mavili dedi mi neyse hangi arabaydı hem bu. Çık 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 çık. Çık bak nasıl korkak kaçır. in in in, i̇n kardeşim. İyi ölmüş. Bana koymam bunu şekilli şükürlü öldürecekten bu ölmüş ya. Bak benim gibi böyle sakin trafik kurallarına uyacaksınız. Sadece ben acelem var diye hiçbirini uymuyorum. Çık! Yok çık ha çık. Amına koyarım ha. Bir de öyle çığlık atıyorlar ki amına koyayım sen dersin ne? Sen dersin silahla adam vurduk. Evet vurduk. Hemen şuradan burnum kaşınıyor ya. Of. kamera kamerada olmasaydı fayşeyi izle. <laughs> Aşağıda fayşe izle çıktı fayşe. Hangisi amın bu mu? Ben demedim sana fayşe izle diyor. Fayşe sana diyor ben demedim. Dur hadi gidelim izleyelim arkadaşlar. Fahişeyi bulmaya gidiyoruz. Bak çık ha. Kırma şu direksiyonu. Öldürürüm <laughs> mü? Ya bak geli gel, gel bana çarpı Nefret ettim şeydir ha. Bak hele bak. Tırk, bak. Bak hele panik yapmayın. Panik yapmayın. Allah hepinizin belasını versin, kahretsin sizi. Ya ne ekibi göreve gideceğiz, mahsuzun hepsi panik atak geçirdi ya. O fahişe dedi hey, bu mu acaba? Hey, Lanet olsun bu benim kız olmalı. <laughs> ben bunu keyifle izlerim. Nasıl izleyeceğiz acaba? Diyor ki fahişe birazdan bir arabaya binecek. O arabayı takip et ve sürücüsünü öldür. O sürücüsünün amına koyarım. Fahişe benimdir. Piç. Nazlı <laughs> ne haber kızım kopmak ister misin? Bugün olmaz tatlım birisini bekliyorum. Gerizekalı eğer o kız arabana binerse seni öldürürüm. Kız belalı. Faşam maşa ama ölürüm ölürüm. <laughs> Acaba hangi arabaya binecek? Buradan siktir git yeter çüksüz ibne seni. Nefesin emsemdeyken ben nasıl iş yapacağım? Ya bana ne kodumun oğlu benle iş yap. Ufvar herhalde bu kızı götürür valla bunun arabası biraz lüks Gitme hatun hey, hey bebeğim beni you özledin, bebeğim? özledin mi? Vallahi özlemiş Bana kodumu kızı oh, özlemiş nasıl oh, özlemesin? Oh, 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 neyse şimdi oh, bir Bunu bir takip edelim hedefi öldür Şimdi hedefin amına koymaz mıyım? Koş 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 Amına Kodumun Bak kıza derse göre oh. Aa kız kız kafana diyecek ey kafanı kız Evet bölgeyi terk et diyor. Niye amına koyayım ben zaten kızla gideceğiz. Adamı öldürdük. Bölgeyi niye terk ediyoruz ya? Tüh. Cık. Ben dedim kızı biz götüreceğiz. Lanet olsun ya. Bırakım keşke şu alt yazıları başta indirseydim. Ne kadar eşeğim ya. Lastery arıyoruz. Hey, hey destem o yazılımı sen için temizledim. Ah, o oh, harika news. haber sonra konuşuruz. Yarrak bir görevdi ama çok eğlence Ahlaksız başkan suikastı Öldürdüğümüz zaten başkan mıymış? Vay be Bu ne la bu eğlence parkı mı? Şimdi ben siz kardeşlerimize harika gösteriler yapacağım nasıl araba sürdüğümü bildiğiniz için Size burada şekilli bir gösteri yapayım ya <laughs> <laughs> Çık <Aa, gülüyor> polis bey pardon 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 pardon. Buradan kızımı alıp size harika bir gösteri yapacağım. Şu radyo başımı yedi amına. Evet geliyorum. Geliyorum. Bak kızımı bilmeden geliyorum hem de bu sefer. Haydi bismillah. Vah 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 izle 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 izle. Ulan of, of. oraya da çarp basayım daha güzel olabilirdi de. Ne ki şansımızda denize geldik ya. Hiçbiri denize girmemiş. Bayanların o valla varmış.

Hmm. Şöyle kastı gel la karını vurdum gel benle dövüş. Bak işte çıktın adama bak seni sattı. Şimdi ben o adamı öldüreceğim bak. Nasıl kaçıyor amına koyayım koşu birincisi bu. Ben zaten sporcuymuş hakikaten sporcu çıktı nasıl kaçıyor. Kaçma. Kaçma. Bak. Eli taklidi yapmıyorsa ben adamı umut eyle. Polis bey neden kovalıyorsunuz? Ben magazinciyim. Polis de amına müdahale etmiyor. Çarpıyor. Devlet malı ya amına koyayım. Çarpıyor arabayla. Ula o müdahale etsene herife. Arkadan çarpmakla bu iş olmaz ha. Hadi ya gayret yakalarsın be. Hadi ya gayret be. Ama valla po polis sıkıştırdı herifleri. Oo herifler polisi ateş ediyor. Polis birine ezdi amına koyayım. Oha olaya gel olaya. Aha valla polis bu. Po Amerikan polisi şaşırtmıyor. Valla pompalıyla bile dal etti. Helal olsun. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Aha polisi araba çarptı. <laughs> Ay olaylar ki tamamen doğal akışında. İyi misiniz? İyi misiniz? Yarın bunlara sarkan. ÖBÜR gün bize sıkarım. Ay şey garipler. Biraz akıllı olan akıllı. Ambulans yetişin. Yetişin polisimize sıktılar. Yetişin. Bu arada polis gene peşimize takılmış. Hemen kurtaralım. Geta get a Vice dedi polisler böyle kolay gelmiyordu da bundan amına koyayım silah çıkar hemen geliyorlar. Vice dedi ile birkaç kişi öldürünce geliyorlar. Lester gene bizi arıyor. Hala bakalım so ne isteyecek. Fun, like e bugün hangi sikikten nefret ediyorsun? Elemanın adı Sik Penny. Kendisi acımasız <laughs> ve kapitalist bir adamdır. <laughs> Bizden bir milyarderi öldürmemizi istedi arkadaşlar. İşçilere eziyet ediyormuş. Kapitalist bir herifmiş. Diyor otobüse bin git herifi ez mi öldürmeye ne koyayım? Adam da bisiklet sürüyormuş. İşte o zenginlerin değişik fobileri yok mu? İşte halktan biri görünme çabasındalara. Yok bisiklet sürerim. Yok ama otobüse binerim. Siktir git lan. Zanvilla'da yaşama. Bir kıyafete 10 bin, 20 bin dolar veriyorlar. Halktan biriyiz biz. <laughs> Halk götünü siktirse 20 milyar alamaz. Halk. Şu otobüse binelim. Milyarder herif de bekliyor, oraya Hedefin yeri belli olana kadar bütün otobüs duraklarına git. <laughs> Gel de o herifi ara amına. Milyarder adam hangi durakta bizi bekliyorsa ya çık ha! Bu nerede önümüze girdi bak. Sinirli asabi adamım. Şimdi ateş ederim ha. yarrah! Bak hepsi gene panik atak geçirdi. Bak bak bak. <laughs> tamam tam müşteri bey. Müşteri <laughs> rahatsız, rahatsız olma. <laughs> çocukların da hepsinde panik var. Ben ne yapayım? Bir otobüs durağı da budur acaba milyarder burada mı? Yok bu atlet giymiş bundan milyarder mi olur? <laughs> Lanet olsun bir tebessüm etseniz ölür müsünüz? Ölürler <laughs> valla. Kim usurdu lan? Aman ne kodumun cami aç. Bana mı söylüyorsun? Şuraya bakalım hala milyarder burada mı? Yok. Bunun kod pantolonu falan fazla 20 dolardı. Vay be. Bu lan halkot otobüsler bayağı büyükmüş ha. Ben milyardarı gözünden tanırım amına. Gözünden. Aa adam her yeri kusmuk olan koltuğun altında Yarrağım, tamam temizlemeye fırsatımız olmadı ya. Diyor hamburger kabuğu var şeyde koltuğun altında. Ne yapam? Almanın biri yemiş, atmış altına. Psikopat mı yok sanki? Çıq gələcək. La, bu milyarder nerede Alo Bak hemen bu milyarder mi? Bu olabilir. Aslında geç kaldın çok geç. Kusura bakmayın. Unut gitsin. Bilmedi la geri gitti. Korktu ne? Bir yaşlı teyzeden şeyi de çaldı. Senin bana amana koyarım bak. Ne polisi niye arıyorsun? Ben bunu öldürmek için şey yaptım. Dur dur. Polisi aramayın. O Respon'un çocuğu. Geliyor yaşlı kadın bisikletini çalıyor. Böyle çalınmaz, böyle çalınır. Çık lan çık çık, çık. <laughs> Sür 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 sür. <laughs> Ara sokaklara gidip polisten kurtaralım. Belli diyor milyarder olduğu onun gıcıklığından belliydi diyor amına. O kay paraya kıyamıyor. Halk otobüsüne biniyor. Pis pinti sapak. Yaşlı karının bisikletini çaldı ya. Günah inşallah ona gider. Çünkü ben de onun oradan aldım bisikleti. Şah günahı ona yazılır. Çık! Polisten kurtulalım. O düştüm düştüm düştüm. Al orada polis geli bin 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 bin. Evet polisten kurtulduk şimdi lastiği arayalım. Yeşil ışık evet evet bitirdim adamı. Görev tamam. Evet arkadaşlar bir bölümün daha burada sonra gelmiş bulunmaktayız. Bisiklet gördüğünüz üzere bitirelim. Bu erkek mi karı mı? Kadın. Hanımefendi neden dünyadan bıkmış gibi bir haliniz var. Lan dur karıyla konuşuyorum. Atlamayın atlamayın. Ne gel beyi mi vuracaksın gel la anneni yere yatır. Ben karıyla konuşurum. Karıyla. Karıyla konuşunca hiç kimse bana müdahale etmesin. Yılda bir karı benimle muhatap olmaya çalışıyor. Bu gelmiş. <laughs> Hanımefendi gitmeyin. La o karı nereye gitti? Dur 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 dur. O da en iki hayattan bakmış karı bana vermeye çalışıyordu sanki öyle hissettim ama nereye gitmiş ya? Bu muydu yok? Bu muydu la yok? O karı neredeydi ya? Bu kaçan karı mı acaba? Ha vallahi o karı budur. Hanımefendi size kurban olurum kurban ben sizin için her şey yaparım. Tülay ne olur geri dön Tülay. Çekil önümden abi. Karıyla konuşacağım engel oluyorlar. Merhaba. Merhaba. Lütfen. Allah rızası için sakinleşin. Bak şu şişko hiç koşuyor mu? Sen de koşma la la bunu takip edeceğim en son durana kadar ben bunu takip edeceğim ha, polis de beni gördü polis bisikleri git ben bu karıyla konuşmaya çalışıyorum kötü niyetim yok polis polis amana koydurtma polis ateş et va, ateş etmeyin Ne biçim kovalıyorlar şimdi? Eh, qarı. Ya qarı kaçtı sizi sikerim bak şimdi ya. İlla kelaş nikofla ateş mi edeyim? Bak qarı kaçtı qarı. Qarı nereye gitti ya? Ver motoru. Hep sizin yüzünüz daha. Ha valla qarı orada. Aşkım. Yo bu değil. Bayağı hayatım nereye gitti ya? Nereye gitti o kadın? Ben son kendimi de yakarım, siz, sizi de yakarım ha. Karim bay yerini gösterin. E ben bu polislere şimdi ne yapacağımı biliyorum ben. Onlar yüzünden karı kaçtı karı. Nerede polis? Gelsin gelsin. Sizin izinizden hayatımın aşkını kaçırdım hayatımın aşkı. Çek! Acıyanın amına koyayım size. Piçe bak ya. Dört yıldıza çıktık Helikopteri de indirelim ama. Şehirdeki bütün polisleri temizlemenin vakti geldi bak Öl Oğlum size yaşamak haram la. O karı bulurum ya Neyse en azından ölürüm ölürüm dedim öldüm Hayatımın aşkı için değerdi Çok erken Bir ayrılık oldu bizim için ama Yapacak bir şey yok Kendinize iyi bakın Like atıp abone olmayı unutmayın